İKAS hızında e-ticareti anlatalım. Profesyonel S E O ayarlamalarıyla Google'da üst sıralara çıkabilirsiniz. Sepetinde ürün unutan ziyaretçilerle iletişim kurup satışlarınızı arttırabilirsiniz. Botlarla iletişim kurmak zorunda olmadan yedi yirmi dört çalışan müşteri destek hattına sahip olabilirsiniz. Pazar yerleri entegrasyonunuzu yapabilir, hatta özel kampanya kurguları bile ekleyebilirsiniz ve e-ticarette İKAS hızını yakalayabilirsiniz.
Akintola, Çaykur Rizeli oyuncu. İlhan Palut'un Mourinho'dan çok daha iyi bir hoca olduğunu söyledi. Maç öncesinde Mourinho bundan ne kadar etkilenir? Bu açıklama İlhan Palut'u ne kadar etkiler?
Mourinho'nun bütün motivasyonu darmaduman olmuştur.
Bu açıklamadan sonra.
Bu açıklamadan sonra karalar bağlamıştır. <laughs> Tesislerde, tesislerde odasından çıkmıyordur.
Daha fazla ders çalışmaya başlamış.
Allah'ım ben nerelere düştüm falan diyordur.
Daha çok havuzdaymış ama. O da moda değil de.
Ya şimdi her şey espri bir yana. Şimdi futbolcunun, Akintola'nın demecini iyi, iyi düşünmek lazım. Öyle sallamak kolay. Çünkü o öyle başlığı alırsan, anladın mı? Adam şunu söylüyor. Mourinho tabii ki dünya çapında ama biz Rizespor futbolcusuyuz. Bizim için en iyi antrenör İlhan Palut'tur diyor. Böyle denir. Bu normaldir.
Camiasına, hocasına sempatik gözükür, güzel olur.
Aynen öyle. Evet. Evet.
Camiayı hareketlendirir, heyecanlandırır.
Abi bak. Evet. Çünkü şöyledir bu. Dünyanın en iyi babası benim babamdır der insanlar. Genelde babasını seviyorsa, anladın mı? Halbuki ne babalar vardır. Oho! Değil mi? Hayatını çocuğuna adayan falan. Ama her çocuk için dünyanın en iyi babası kendi babasıdır. Eğer babası biraz affedersin psikopat sapık değilse. Değil mi? Normal bir adamsa herkes babasını bir işçi, bir işçi oğlu da öyle söyler. Multimilyarder bir adamın, iş adamının oğlu da öyle söyler. Değil mi? Bir baba vardır multimilyarder, oğluna arabalar alır. Değil mi? Uçaklar alır.
Tam klasik Türk filmini anlatıyorsun hocam işte. Yani Yaşar Usta ve onun verdiği mücadele patronuna karşı gibi yani.
Evet ama bir... Evet abi, birisi de oğlunu var ya çalışır, çabalar, e, elindeki bütün imkanlarla okutur, defterini alır, kalemini alır.
Evet.
Anladın mı? O, o, o çocuk için o baba öyle. Ya onun için Akintola'nınki de budur yani. Adam tabii ki yani kendi bizim hocamız bize göre dünyanın en iyi hocasıdır demektir bu. Bu işi gerçek değildir ki yani. Yani böyle bir şey gerçek olduğuna inansa Akintola'yı tımarhaneye kapatırlar. Bu kafayı sıyırmış falan diye.
Bu açıklama maça ilgiyi arttırır, tribünleri doldurur, bir şey yapar yani.
A, aynen öyle, aynen öyle.
Güzel.
Asıl Akintola'nın öbür açıklaması mesela şey, ligin üçüncü, daha değil mi? Üçüncü hafta. Birdenbire Fener maçı çok önemli. Efendime söyleyeyim onları burada üzeceğiz falan filan. Böyle bir bize mi öyle, bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Mesela Fenerbahçe'yle Fenerbahçe maçı oldu mu öyle oluyor. Mesela geçen sene de Konya için Fenerbahçe maçı kümede kalma maçı oluyor. Mesela. Şehir ayaklanıyor. Siyasetçiler ayaklanıyor. Kayseri ile Fenerbahçe bir maç yapıyor ligin ortasında. Hayda!
Haydi toplantılar.
Yerel yönetimler, bilmem neler, milletvekilleri, herkes devreye girebiliyor.
Başakşehir'le maçı var mesela Fenerbahçe. Herkes geliyor. Başakşehir'le maç var. Oradan elli tane seyirci uyduruyorlar. Başakşehir'in seyircisi yok. Haydi idmana baklavalarla gelmeler falan filan. Böyle oluyor. Yani her bu var.
Bir havaya sokma durumu var.
Anladın mı? Bu, bu erkenden mesela daha üçüncü hafta sanırsın Akintola'yı dinlesen Fenerbahçe'yi bekliyoruz, üzeceğiz falan filan.
Peki gerçeğe dönelim. O zaman İlhan Palut da bu arada beğenilen teknik adamlardan, yeni jenerasyon genç teknik adamlardan bir tanesi.
Aa, Allah Allah. Tabii ki, tabii ki canım. Ya en azından çok sakin bir çocuk. Ben çok seviyorum. Kenarda duruşu, efendi, oyundan başka hiçbir şeyle ilgilenmiyor. Polemiğe girmiyor. Efendi, mütevazi.
Ki nereden nereye getirdi derler ya Rize'yi de.
Tabii ki.
Yani bir can suyu gibi diyebiliriz onun içinde.
Ya asıl Hatay'da yaptığı işler çok önemli. Hatay'ı çıkardı, şampiyon yaptı, ligde iyiydi falan.
Konya'da iyiydi.
Tabii tabii. Yani ilk ilk
Yükselişini orada yaptı zaten biraz daha.
ben ama ilk çıkışı Hatayspor'dur onun. Hatayspor'u çıkardı lige falan. İyi antrenör çok.
Ne kadar zorlar hocam İlhan Palut yönetimindeki Çaykur Rize Fenerbahçe'yi?
Göztepe ne kadar zorladıysa bu maç Göztepe maçından daha zor bir maç. Çünkü ben açık söylüyorum. Rizespor Göztepe'den daha iyi bir takım. Çok açık net söylüyorum. Yani büyük bir aksilik olmazsa Rizespor zaten ligi Göztepe'nin üstünde bitirir. Rizespor kadrosu hem geçen seneden baktığında oturmuş birkaç da iyi takviyeyle, hocası da aynı. Bence Rizespor deplasmanı Göztepe deplasmanından daha zor. Ha, takımın gücü olarak da daha zor. Fakat şöyle bir durum var. Sen geçen hafta yoktun Fred'cim. Amcanın oğlu buradaydı. Dandik'ten amcanın oğluymuş. Şimdi amcanın oğluna da söyledim Göztepe, Göztepe maçıyla ilgili. Göztepe maçını çok merak ediyorum. Çünkü Fenerbahçe dedim ağır bir e, travma atlattı. Lille elendi de kötü bir şekilde elendi. Kötü elendi yani. Kötü elendi Lille. Çok ucuz bir penaltıyla, çok basit bir penaltıyla on kişi kalmış Lille. Tam işi penaltılara falan götürürken elendi. İlk maçı da falan kal. Bu futbolcu da yüz yirmi dakika hem ment- fizik olarak hem mental olarak çok büyük bir çöküş yapar. Onun için Göztepe maçında Fenerbahçe çok zorlanır. Çok merak ediyorum o maçı. Acaba Fenerbahçeli futbolcunun fiziksel ve mental olarak Göztepe karşısında nasıl olacaklarını merak ediyorum demiştim. Tam da düşündüğüm gibi çıktı. Fakat o maçın üstünden artık geçti. Göztepe maçı da bitti. Fenerbahçeli futbolcular da Rize maçında artık daha diri, fizik olarak da diri, mental olarak da güçlü çıkacaklar. Dolayısıyla zor olacak ama bence çok güzel bir maç olacak. Çatır çatır bir maç olacak. Favorim tabii ki Fenerbahçe. Her şeye rağmen, her zorluğa rağmen benim favorim Fenerbahçe'dir.
Becao da gidiyor diyorlar hocam. Tandemde bir sıkıntı yaşar mı? Çağlar Djiku ikilisiyle problem olur mu olmaz mı? En büyük sıkıntı birinci bölge mi?
Beko, Beko giderse mutlaka bir stoper alınmalı.
Çünkü Ferdi gidecek gibi duruyor. Ferdi konusunda da ayrıca
Sol ayaklı bir stoper istiyormuş Mourinho. Bu da Oosterwolde'nin Ferdi'nin yerine geçeceği anlamına geliyor.
olabilir. Olabilir. Ya da sol stoper istiyorsan Oosterwolde de sol ayaklı. Sol stoper Oosterwolde oynar. Ama Ferdi gidecek. Yani o zaman sol bek lazım. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla Oosterwolde'yi sol beke atınca sol ayaklı bir stoperimiz kalmıyor. Sol ayaklı bir stoper olabilir. Becao'nun olayı da çok tuhaf. Şimdi insanlar Becao Djiku ikilisinin geçen sene ligin Pendik maçına kadar olan bölümünü zaten Fenerbahçe oralara kadar hep kazanarak geldi. onda on, on değil mi? sekizde sekiz, dokuzda dokuz, onda on geliyor. Uyumlu bir ikiliydi ve Becao hakikaten çok sağlam falandı. Fakat insanlar bu adamın yani öyle sakatlandı. Sakatlandı da herhangi bir sakatlık gibi bir sakatlık değil bu yani. Adamın tendonu koptu yani herif. Daha ne olsun yani. Tendonu koptu adamın.
Bir futbolcu için en ağır sakatlıklardan bir tanesi.
Aynen öyle. Ondan sonra adamın fiziği falan kuvvetli de Allah'tan döndü möndü yani. Yani futbola döndü adam.
Beklenenden daha erken de döndü hatta.
Tabii ki ama bu ondan bir şeyler götürmüş. Belli götürmüş adamdan. Şu Göztepe maçındaki oyununa baksan bile bunu anlarsın. En son Göztepe maçında yenilen beraberlik golünde eski Becao olsa o önündeki santrafor onu bu kadar güzel hapsedip göğsüyle gol pası atabilir mi? Arkada böyle Becao kaldı, teslim oldu. Düşmüş adam belli yani. Dolayısıyla Becao giderse öyle eyvah bu adam en iyi gitti falan filan. O bir masal yani. Becao şu haliyle Fenerbahçe'nin ilk on birinde oynayacak stoper değil.
Ama ilk geldiğinde senin vazgeçilmezlerinden bir tanesiydi.
Tabii ki. Aynen öyle. Hatta ben onu ilk geldiği Becao'yu düşündüğümde Djiku'nun önüne bile koyuyorum. Ama şu anda her ne kadar insanlar beğensin beğenmesin şu andaki durumlarına göre Djiku'yla Çağlar'dır oranın şeyi. Ha yeterli bulmuyorsan bir tane zaten stoper alman lazım Becao giderse. Çünkü orada bir Djiku'yla Çağlar kalacak. Oosterwolde'yi sol bek yaptığın zaman. Şimdi bu Oosterwolde'den sol bekten yola çıkarak bir Ferdi'ye değinmek lazım. Ne oluyor arkadaş? Ne oluyor? Çağrı sen iyi Fenerlisin. Kulübede yakın birisin. Ne oluyor arkadaş? Ne oluyor?